Harika bir gün doğumu. Tan yeri ağrıyor. Shore jig avımıza başlıyoruz. Ama muhteşem bir doğa var. Zaten en güzeli de burada olmak bence. Neyle aldın Murat?
Beyaz noktalı Glow.
Zesta mı?
Zesta.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah abi, sayende.
Evet, bugünkü avımız sonlandı. Bir tane torik kaçırdık. Bir tane kiloluk bir sinarit kaçırdık. Yine ona benzer bir şey. Bir türlü o kayalardan çıkaramıyorum onu. 3 tane de toriğimiz var. Fena sayılmaz. Yani 4, 5, 6 vuruş aldık değil mi toplamda?
Aynen abi.
Evet, Murat Keçeci, Bora abi, Bora Ünver, ben Bülent. Avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi yine avımızı şömine başında sonlandırıyoruz güzel bir kahvaltıyla. Öteki ekibimiz de geldi. Kadir, Haluk, Oğuz bize katıldı. 6 kişi olduk. Güzel bir kahvaltı ediyoruz hep beraber. Haluk, güzel bir yazılı almışsın. Tebrik ediyorum kardeşim. Onu da raporumuza ekleyeceğiz. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Her zamanki gibi sonlandırdık. En güzeli yine güzel bir kahvaltı değil mi?
Aynen öyle.
Hadi afiyet olsun.